Kalemlerin arkasına her basmada 5 bölü 2 milimetre uç çıkmakta. O zaman bu kalemin arkasına 28 defa basıldığı zaman 28 çarpı 5 bölü 2 yani 14 çarpı 5'ten 70 milimetre yani 7 santimetre uç çıkmaktaymış. Hemen 28 defa bastık. Burada 7 santim daha uzadı burası diyebiliyoruz. Bu kalemin arkasına da 8 defa basacağız. O zaman 8 çarpı 5 bölü 2'den 20 milimetre uç çıkmakta. Bu da 2 santim olmakta. Şöyle devam ettik. 2 santim kadar bunda uzadığını ifade edebiliyoruz. Şimdi bunları birleştirdiğimiz zaman bu uzunluk nedir? Sorumuz bize bunu sormakta. Şöyle diyelim. Buranın alfa olduğunu söyleyelim ve şuradaki üçgeni, daha doğrusu şurada oluşan üçgeni şu şekilde yazıyorum. Şimdi 10 birim burada bir kenarı var. 8 birim burada bir kenarımız var. Ortada da alfa. Peki bir de büyük üçgeni tekrar yazayım. Büyük üçgen içinde işte bir kenarı 15, diğer kenarına baktığımız zaman bunun da 12, değil mi? Şurası 10 artı 2'den 12. Ortada da alfası var. Peki. Şimdi küçük üçgende BC uzunluğu yani burası 14 olacak. Bizden istenen burası x. Şimdi bu üçgenlerin kenar açı kenar benzerliğini taşıdığını gösterelim. 10'un 15'i oranı, 10'un 15'i oranı acaba eşit midir? 8'in 12 oranına. 8'in 12 oranına. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3, bunu 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Evet. Aynı oranı verdiğinden dolayı kenar açı kenara göre benzerdir ve benzerlik oranları 2 bölü 3'tür bu üçgenlerin diyebiliyorum. O zaman 14'ü x'e böldüğüm zaman da aynı benzerlik oranına sahip olacaktır. Böylelikle şöyle diyebiliriz. 2'nin 7 katı 14, o zaman 3'ün 7 katı da 21'dir. X'imiz buradan 21 bulundu. Doğru cevap C şıkkında. DE'ye bir paralel atalım beraber. Şimdi bu üçgene baktığımız zaman bu üçgende temel benzerlik uygulayabiliriz. Ya da bu üçgenin orta tabanı 2 olduğu için tabanı 4'tür de diyebiliriz. 1'in 2 oranı 2'nin 4'ü oranına eşittir de denilebilir. Peki burayı 4 olarak bulduk. Şimdi bize FA'ya K dersek CF'nin 3K olduğu verilmiş. Buraya K dedik, buraya da 3K dedik. Hemen şimdi gelelim ne yapalım? Büyük üçgenimize bakalım. Büyük üçgende K'nın 4K'ya oranı yani 1 bölü 4. Neye eşit olacak? 4 bölü X'e eşit olmuş olacak. 4 bölü X, X'imiz de buradan 16 geldi. Doğru cevap C şıkkında.
E noktası herhangi bir yerde olsun. Buraya E diyelim. Şimdi EC'ye paralel bir çizgi çekeceğim B'den. B'den EC'ye paralel bir çizgi çekiyorum. Şöyle yapıyorum. Yeni bir üçgen oluşturmuş oluyorum. Şimdi buraya kadar x santim olsun. Tamamı 18 santim olduğu için buraya da 18 eksi x santim gelecektir diyebiliyoruz. Şimdi burası da 18 eksi x santim olacak söylene göre. Çünkü bu şuraya gelecek ve C noktasına yapışacak B noktası. Peki şimdi burada aşağı tarafa paralel attığımızdan dolayı bir benzerlik durumu söz konusu. Buraya alfa, alfa dersek ve paralellikten dolayı da bu alfayı şuraya taşırsak burada bir açıortay oluşturduğumuzu görmeliyiz. Şimdi bu üçgende 18'in 12'ye oranı bu kenarın bu kenara oranı olacaktır. Yani 18'in 12'ye oranı dediğimiz zaman bunun 3 bölü 2 olduğunu görüyorum. Demek ki burası 3K'ya 2A olacaktır açıortay teoreminin özelliğinden. Peki açıortayın uzunluğunu kullanarak bir şeyler yapabilir miyiz? Şöyle yapmamız lazım. 15'in karesi. Hemen şurada bir hatırlatma yapayım aslında. Burada bir üçgenimiz var. Burada da bir açıortayımız var. Bu açıortayın uzunluğu nasıl bulunur? Burası A, burası B, C, D diyelim. Buna da N demiş olalım. N kare eşittir. Yanları çarpıyorum. D ile C'yi çarpıyorum. A çarpı B, yani aşağıdaki parçaların çarpımından çıkartıyorum. Bu şekilde açıortay uzunluğu bulunur. Burada 15 açıortay ise 15'in karesine baktım. Eşittir dedim. Yandakilerin çarpımı 3K ile 18'in çarpımı eksi ne diyeceğiz? Aşağıdakilerin çarpımı diyeceğiz. 12 ile 2K'nın çarpımı, yani 24K demiş olacağız buradan. Ve buradan K da 15 bölü 2 olarak gelmiş olacak. Şimdi AB, şuraya da F diyelim. ABF üçgeninde temel benzerlik uygulayalım. X'in tamamı olan 18'e oranı, x'in 18'e oranı 18 eksi x'in 3K'ya oranıdır. 18 eksi x'in 3K'ya oranıdır diye bildik. Şimdi burada da K yerine getirip 15 bölü 2 yazdığımız zaman x bölü 18 eşittir 18 eksi x bölü ne diyoruz? 45 bölü 2 ortaya çıkıyor. Bunu ters çevirip çarpar ve içler dışlar çarpımı yaparsak x'imizi buradan bulmuş olacağız. Şuradan devam ettirelim. X bölü 18 eşittir 36 eksi 2x bölü 45. 9'a böldüm 5, 9'a böldüm 2. İçler dışlar yapıyorum. 5x eşittir 72 eksi 4x. Buradan 9x'in 72, x'in de buradan 8 geldiğini görmekteyiz. Şimdi x eğer 8 ise Şimdi 18 santim olan çubuğu ne yapmışız? Kaç parçaya ayırmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya ayırmışız. O zaman burası 3, burası 3, değil mi? Şunları bir tekrar alayım. Evet. Burası 3, burası 3, burası 3, 3, 3, 3 dedik. Şimdi x dediğimiz şey 8 birimmiş. 3 ilerledim, 6 ilerledim. Ne yapacağım? 8 ilerlediğim zaman M ile L arasında bir yere gelmiş olacağım. 9 ilerlersem M'nin tam üzerine gelmiş olurdum. 8 ilerlediğim zaman M L arasında bir noktaymış E noktası. Doğru cevabımız B şıkkında. ADE üçgenine baktığımız zaman X'in orta taban olduğunu görüyoruz. Çünkü birebir bölünmüş ve bunlar birbirine paralel yazılmış. Orta taban tabanın yarısıdır. O zaman burası 2x olacak DE uzunluğumuz. Şimdi şu üçgene bakalım. BFC üçgenine bakalım. Bu üçgende de bu buna paralel olduğu için temel benzerlik yapabiliriz. 4'ün tamamı olan 10'a oranı 4 bölü 10 eşittir. 2x bölü x artı 8 diyeceğiz. Burada da içler dışlar yaptığımız zaman x'in 2 geldiğini görmüş olacağız. Doğru cevap C şıkkında. Şuradaki kelebeğimize bir bakalım. Bu kelebekte burada 4 var, burada 2 var. O zaman kanatlarında 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'lik bir oran ortaya çıkmalı. Şöyle dersek burası x, burası y olmuş olursa x bölü y, x bölü y nereden başladık? Aşağıdan 2 bölü 4 olacaktır. 2 bölü 4 olacaktır. Yani burada x'e 1'in katı, y'ye de 2'nin katı diyebiliriz. Öyle diyelim. X'e k, y'ye 2k şeklinde ifade ettik. Şimdi burayla bura birbirine eşit olduğundan dolayı buranın da 2k olduğunu söyleyebiliyorum. Gelelim ne yapalım? Şu üçgene dikkat edelim. Bu üçgende temel benzerlik yapacağız. Bu buna paralel olduğundan dolayı k'nın 3k'ya yani 1 bölü 3 oranı 2'nin x'e oranına eşit olacak. 2 bölü x'e eşit olacak. X'imiz de buradan 6 gelecek. Doğru cevap B şıkkında. B ile C'yi birleştirelim. Aşağı doğru da bir dik atalım. Bu diki oranı görmek için atacağız. Şimdi 1, 2, 3 birim kadar bir uzunluk var. A'dan FK'ya kadar. FK'dan da BC'ye kadar 1, 2, 3 birimlik uzunluk daha var. Burası 3, burası da 3 olduğuna ve birebir olduklarına göre demek ki FK bu üçgenin ABC üçgeninin orta tabanıdır. Orta taban da tabanın yarısı olduğundan dolayı tabanımıza bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman x'imiz de ne olacak? 5 bölü 2 olacak. Şimdi aynı mantıktan şöyle ADE üçgenine bir dikkat edelim. Buradan dikimizi şöyle atıyoruz.
Buraya kadar 3 birim var. Buradan aşağı kadar 5 birim var. Dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5. 3 bölü 5 neye eşit olacak? X bölü Y'ye eşit olacak. X bölü Y'ye eşit olacak. Buradan da Y'yi çektiğimiz zaman 5x bölü 3 gelmekte. X yerine de getirip 5 bölü 2'yi yazarsak 25 bölü 6 olduğunu görmekteyiz. Şimdi X ile Y'yi toplayacağım. 5 bölü 2 ile ben bunu ne yapayım? Bir genişleteyim 3 ile ki paydalar eşitlensin. Y'yi toplayacağım. 25 bölü 6'yı. Burada da 40 bölü 6'dan doğru cevabımız 20 bölü 3 gelmekte. O da B şıkkında. OA 2'nin katı ise BO da 3'ün katıdır. Bu eşitlikten bunu çıkartabiliriz. Burası dedik ki 2'nin katı, burası dedik ki 3'ün katı. Şimdi şöyle bir üçgen oluşturalım burada. Şu desteğin ne kadar uzunlukta olduğunu görmeye çalışalım. Buraya kadar 40, buraya kadar 40, şuraya 50 kalmış oldu. Burada da şu içini boyadığım üçgende ne yapalım? Temel benzerlik yapalım. Çünkü bu buna paralel olacak şekilde verilmiş. Buraya kadarlık uzunluğa x diyorum. Peki 2'nin 5'e oranı 2 bölü 5 eşittir ne olacak? X bölü 50 olacak. X bölü 50. X'imiz de buradan 20 geldi. Pekala, desteğin uzunluğu 40 artı 20'den 60 oldu. Şimdi yine tekrar şöyle bir bakalım. İkinci şeklimizde şekil değişmiş. Yine aynı şekilde yukarıda bir üçgen ortaya çıkartalım ve bu üçgende temel benzerlik yapmaya çalışalım. Yine tahterevalli'nin uzunluğu değişmeyecektir. Şöyle olacak. Burası 2'nin katı, burası 3'ün katı olmak üzere şu uzunluklarımız. Bunlar değişmeyecek. Şimdi buraya kadar x santim uzunluğumuz var. Buraya kadar da o zaman x olacak. Buraya kadar da x olacak. Şimdi şu parça, bu parça toplamı 60 olduğundan dolayı 60 eksi x kadar gelecek. Şu parçada toplam uzunluk 70 olduğundan dolayı 70 eksi x kadar gelmiş olacak. İsterseniz şöyle yapalım. Buraya bir çizelim ne yaptığımızı. Buradan devam edelim. Buraya kadarlık uzunluğumuza biz ne dedik? 60 eksi x dedik. Burası 2K'ydı. Burası 3K'ydı. A burası, B burası olmak üzere. Şurası da 70 eksi x'ti. Hemen benzerliğimizi yapalım. Buranın paralel olmasından kaynaklanan 3 bölü 5 eşittir 60 eksi x bölü 70 eksi x. 60 eksi x bölü 70 eksi x dedik.
Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 210 eksi 3x eşittir 300 eksi 5x olacak. X'i bu tarafa, 210'u diğer tarafa alalım. 2x'imiz buradan ne geldi? 90. X de buradan 45 santim olarak gelmiş oldu. Doğru cevap C şıkkında.